Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Dikdörtgen, mavi test, test altıdayız. Ne yapıyoruz? Hemen, hemen başlıyoruz. Bir numaralı sorudasın. Şurasının buraya geleceğini gördün. E bu uzunluk buraya geldiğinde dikdörtgen verdiği için burada da duruyordur. Aynı şekilde burada da duruyordur. Bunu da alıp karşıya götürdüğünde, doksanı da gördüğünde hem ikizkenarsın hem de diksin. iki, iki, iki kök iki. İşte şurası iki kök iki ve burası da iki. Karşıya geç, yine iki. Bu dikdörtgenin çevresini arıyorsun sen. B ile K'nin arası sekiz. İşte burası B K arası sekiz. Şurası iki, iki, iki kök iki. Şurası iki. L D arası kaç? altı. L D arası neresi? Burası altı. Şu sekizgen. Yukarı çıktığında bu da sekiz oldu. O zaman dikdörtgenin aradığın bu uzun kenarı on altı birim gelmiştir. on altı yukarıdan on altı aşağıdan otuz iki demişizdir. Artı iki sağdan iki soldan dört daha eklemişizdir. Dikdörtgenimizin çevresi kaç olmuştur? otuz altı olmuştur. iki numaralı havlu sorusuna, güzelim soruya geldik. Bu soru gerçekten efsane olmuş. Önce soruyu anlayalım hızlı bir şekilde. Şimdi ikinci şekil için şöyle bir şey söylüyor sana. Kısa kenarı havlunun diğer kısa kenarla çakışmış. Ha şimdi sen üst üste olduğunu görmüyorsun bunun ama burada söylemiş, öyle almak zorundayız. Bak ne diyor? Kısa kenarları çakışacak diyor. Şekil ikide diyor. Bu şu demek arkadaşım senin için. Buradaki uzunluk buradakinin aynı olacaktır. Yani şurada yukarıda, şurada aşağıda yarısı duruyor, yarısı duruyor. Bu kısa kenar bunun tam üstüne gelecekmiş. Bunu anlatmaya çalışıyor. Hemen baktın şuranın alfa olduğunu gördün. Aa, aynı açı, burası da alfa. Havlunun köşesi doksan. Neden mi? Hop baktım dikdörtgen biçiminde havlu diyor. Söylüyor, söylüyor. Evet. Alfa doksan, beta dedin. Alfa doksan, beta dedin. Ne yapıyorum ben? Benzerliğe gitmeye çalışıyorum değil mi? doksanın karşısı iki yüz yirmi beş bu üçgende, doksanın karşısı üç yüz bu üçgende. Hemen benzerlik oranı eşittir diyorum. iki yüz yirmi beş sayısını üç yüze bölüyorum. yetmiş beş ile sadeleştiğini fark ediyor. üç bölü dördü yazıyorum. Bu ne demek? üç bölü dört sayısı şöyle yerleşir. E bu alfanın karşısı sallıyorum üç K olsa, e bu alfanın karşısı dört K olacaktır. Bu üç K mı? Evet, bu üç K. Havlu aynı havlu. Bu üç K'yı al yerine koy. O zaman özel üçgeni fark et. üç K var, dört K var, o beş K'yı da sen yaz. beş K üç yüz olduğuna göre gel kenarda beş K eşittir üç yüz deyip K'nın altmış olduğunu fark et. Hadi gidelim yerine yazalım. altı kere üç on sekiz, şurası yüz seksen. altmışı burada yerine koy, iki yüz kırk yapar. Yani yüz seksen, iki yüz kırk, üç yüz diye bu üçgenin kenarlarını belirlemişizdir. Bunu da belirleyelim o zaman. üç K, K kaçtı? altmıştı. altmış çarpı üçten kaç yapar? yüz seksen yapar. Şimdi şöyle düşün. Senin bir kenarın iki yüz yirmi beş, bir kenarında yüz seksen. İkisini biliyorsun, üçüncüyü arıyorsun. Kaçla sadeleştirebilirsin yüz seksen ile iki yüz yirmi beşi? kırk beş ile. kırk beşe böl beş. kırk beşe böl dört. üç, dört, beş. Şurası üçün olduğu yer. Bu da kırk beşin üç katı olmalıdır. yüz otuz beş gelmelidir. Yarısından katladığını biliyorduk. Bu da yüz otuz beş. O halde bu havlunun toplam uzun kenarı yüz otuz beş, yüz otuz beş daha iki yüz yetmiş yaptı. iki yüz yetmişi bulmak için iki yüz kırk sende zaten varsa eh, otuz da buraya x'e yazmak düşer bize dedik. X'in otuz olduğunu söyledik, soruyu geçtik. Bir adet masa sorumuz var. Masanın üzerinde örtü var. Öne sarkan, bir de bizim göremediğimiz ama arkaya sarktığı söylenen kısmı var. Şimdi bak arkadaşım, öne sarkan artı masanın üzerinde duran artı arkaya sarkan masanın örtüsünün uzun kenarıdır. Burada da sağa sarkan masa üzerinde duran, sola sarkan bu da uzun kenarıdır. Örtü aynı örtü olduğu için bunları birbirine eşitleyeceğiz. Şöyle diyeceğiz. Masanın uzun kenarın, masanın değil örtünün, örtünün uzun kenarı eşittir. Şimdi diyeceksin ki hocam öne sarkan arkaya sarkan belli mi? Belli arkadaşım. elli birim olarak sana onu veriyor. elli artı dedin. Şuraya y demiş ol mesela. Bu şekilde yazdın. Eşittir. Bunun soluna sarkanla sağına sarkanın toplamını da on olarak veriyor. Artı. Arada ne kadar var acaba? Y diyemiyorsun buraya. Masa dikdörtgen yüzeyi şeklinde bir dikeylemesine bir yataylamasına serdiği için masa yüzeyinde tuttukları yerler farklı. Şöyle düşün. Burası S kadar alan olduğunda. Gel aşağıya bir okutayım ben sana. Diyor ki şekil birde üst yüzeyin üçte birini kapladı, ikide üçte ikisini kapladı. Her ikisi de üçün katı olacağına göre masa yüzünün toplam alanı üç S olsun. Bu masanın yüzü olsun. S kadar burası üçte bir oldu mu? Oldu. üçte ikisi de şurası iki S burasıdır. Şimdi şuna dikkat et. Burasına sen x desen buraya da x demiş olursun. X çarpı y'ye S dediysen yine x burada olduğu için iki x y olsun ki iki S diyelim. Bir daha bir x y bir S, iki x y iki S. E, x varken iki x y olsun diye buraya da iki y yazmalıyız. Bu ikisinin çarpmasıyla iki S, iki x y iki S bulduk. Düzenledik. O zaman şuraya iki y'yi eklemişizdir. Hocam burayı nereden yazdık? Arkadaşım burada şöyle yapmıştık seninle. Sola artı sağa sarkanı on veriyordu. Artı arada kalanı yazacaktık. iki y olarak bulduk. Eşitledik bunları birbirlerine. Gel y hesaplayalım. Şu y'yi bu tarafa alırsan bir y kalır. Onu da ellinin yanına atarsan kırk kalır. Y kırk bulundu. Sana ne lazım? Bir tane örtünün uzun kenarı lazımdı. E, uzun kenar zaten burası da olur, burası da olur. Bunlar birbirine eşit arkadaşım zaten sen kırkı tutacaksın yerine koyacaksın. kırk artı elliden ne diyeceksin? doksan santim örtünün, masa örtüsünün uzun kenarıdır diyeceksin. A B diyormuş. Bakayım kontrol edeyim tekrardan. A B orası mı? Evet orası. B'den tuttu yukarıya ve aşağıya tekrardan A B demek uzun kenar demekmiş. Sorumuzu geçmişiz. dört numaralı soruda katlama karşımızda. Ben sana hepsinde diyorum katlama sorularında tek şekil kullan diyorum.
Sağ taraftaki hamleyi sol tarafın üzerinde gerçekleştiriyorum. Bu katlamanın ok yönünde bu şekilde olduğunu bildiğim için bu doksan derece buraya tabii ki de zıplayacaktır. Üst üste gelecektir. yirmi birimlik kenar nereye verilmiş sana? Buraya verilmiş. Bu yirmiyi nereye alabilirsin? Buraya alabilirsin. Peki katlama neticesinde bu yirmi o buraya gelecek midir? Gelecektir. on altı yirmiyi görünce ne diyeceksin? Özel üçgen diyeceksin tabii ki, değil mi? Ne diyeceksin başka? on iki, on altı, yirmi. Şurası on ikidir. yirminin on ikisi kaldı geriye sekizi. Bak şimdi benzerlikten beri peşimizi bırakmayan bir şekil var. Ben sana onu göstereceğim. Bu çok tehlikeli bir şekildir. Analitikte de çok sık bizi yoklayacak bu şekil. İki tane üçgen işaretledim sana. Bu iki üçgeni aradaki doksan dereceyle birbirine bağlıyoruz biz, değil mi? Bu şekli gördüğünde bu benzerlik şeklidir. Benzerliğin kokusunu alacaksın, hemen açı gezdireceksin. Alfa doksan beta doksan, yine alfa, yine doksan, son olarak bir kez daha beta. Ne oldu? Açı geçişleri çok kolay oldu. Niye? Çünkü aradaki doksan bunu geçişi kolaylaştırdı. O zaman bu üçgende e, alfanın karşısı on altı iken alfanın karşısı sekiz iken yarı yarıyadır bu üçgenler. Hızlı bir şekilde o zaman beta'ya on iki geldiyse beta'ya altı gelmiştir. altı, sekiz, on olmuştur. Sana bu mavi üçgenin alanını soruyor. Ha o üçgen, ha bu üçgen. Bunlar aynı üçgenler zaten ikisi de. Dik kenarı on, dik kenarı yirmi. on çarpı yirmi bölü iki deyip üçgenimizin alanını on kere on yüz olarak bulmuşuzdur dört numaralı soruda. Cevap nedir dedik? yüzdür dedik, soruyu bitirdik. beş numaralı soruya gelmişizdir. Bize bir çerçeve göstermiş, bir de ikinci halini göstermiş. Aşağıdakileri hızlıca bir göstereyim ben sana. Sen şöyle bir gör aşağıyı. Ben soruyu okuyarak, uğraşarak geldiğini düşündüğüm için burada hemen hızlıca özet geçiyorum. A'daki sabit arkadaşım bu D, C, B hepsinin yeri değişmiş bak. B yerine B üssü, C yerine C üssü, A üssü, D üssü hepsi gelmiş ama bak A hala A olarak duruyor. Sadece A'nın yeri değişmedi. A'nın yerden yüksekliği H olarak veriliyordu. Hala H kadardır. Yani A'nın yeri değişmediği için şöyle uzatıp birleştirirsen toplam yüksekliğin H olduğunu bileceksin. E H bölü iki varsa, yani H'ın yarısı buradaysa yarısı da buradadır. Şurası doksan derece. Şimdi ben bu H bölü ikileri niye buldum, ne yapacağım, ne işime yarayacak? Şuradan dümdüz uzarsan bak çok güzel şeyler olacak. Bu uzatma sayesinde çok güzel bir kelebeğimiz oldu. Ve bu kelebeğin üst kanadında da H bölü iki var, altında da H bölü iki var. Yani eşit kanatlı bir kelebeğin var. Bu kenarı bu kenarıyla aynı boydadır. Nasıl ki H bölü ikiler eşitse bunlar da eşit olmalıdır. Şurası doksan. Neden? Dikdörtgenin köşesinden tabii ki de. Diyeceksin ki eh kelebek oldu da ne oldu? Bak bir de şöyle göstereyim sana. Kelebeğin ne işe yaradığını şimdi görmüş olacağız. Bu üçgen sıradan bir üçgen değildir. Çünkü bir yükseklik gelmiş, kenarı bir, iki eşit parçaya bölmüş. Şimdi yükseklik kenarı ne zaman ikiye böler? İkizkenar ve eşkenarlarda değil midir? Evet, öyledir.
O zaman bu üçgen en azından bir ikizkenar bir üçgendir. O halde bu yükseklik geldiği yerde açıyı da ayırarak gelmiştir. Biliyorsun sen yükseklik gelmişse, kenar ortay gelmişse açıortay da vardır elimizde. Biz bunu kısaltarak yaki diye üçgende açı test üçte söyledik birkaç kez. Hatta birkaç değil çok kez açıklamışızdır bile değil mi? O zaman buranın da x olduğunu anladık. Bitti mi sorumuz? Bitti. Bu üçgenin iç açıları yüz seksene gider. yirmi dört var mı elimizde? Var. Şurada bir doksanımız var. Artı son olarak iki x de buradan gelmiştir. yirmi dört artı doksan artı iki x eşittir üçgenin iç açıları yüz seksen. yüz on dört var, kaldı altmış altı. iki x eşittir altmış altı. X'imiz lazım bize otuz üç derece dedik cevabına. Neredeymiş? otuz üç buradaymış. altı numaralı soruda mıyız? Evet, oradayız. ikiye bölmüş. Üçgenlerden birini bu şekilde kullanmış, birini de bu şekilde beyaz olarak kullanmış. Şuna dikkat et. Bu altıyı görene sen alfa demiş olsan bu altı bunun kısa kenarı. Bak B, C arası. B, C altı. Aynı şey bu da altı. altıyı gören burada alfa olduğunda aynı şekilde Z mi dersin? altının karşısına mı geldi dersin? Her şekilde bu alfayı buraya da yazabilirsin. Nerede? Altımız burada. A D. Bak A D. Bu altıyı alfa görecektir. Alfa alfa oldu mu? Oldu. O zaman bu beş buraya gelmiştir. Tam köşesi dikdörtgenimizin doksan derecenin olduğu yer. Bak sana ne göstereceğim. Sen doksandan çıktın. bir, iki eşitlik yakaladın. Üçüncüyü de kendin düşüneceksin. Muhteşem üçlük izlemiş burası bizden. beş birimi buraya yazacaksın. O zaman köşegenimizin on olduğunu söylemişizdir. Köşegeni on olunca da diklik de varsa altı, sekiz, on gelmiştir. Şurası sekiz. O zaman burası sekiz. Şaka yaptım, orası olmaz. Neresi sekiz? C'ye kadar D, C arası. Şuraya kadar sekiz. Değil mi? Ne lazım? on lazım bize. on birimlik köşegen uzunluğu. Buradan buraya kadar köşegen. Şimdi alfa buysa, doksan buysa bu da son açısı. Üçgenimizin bir tanesi bu. Yani bunu mu aldı, bunu mu aldı, hangisini aldıysa artık çok da önemli değil. on olacak buranın tamamı. on olması gerekiyorsa şuraya iki kalacaktır. Şurada on, burada altı, burada sekiz olur. altı, sekiz, on. Şuraya da sekiz olması için beş varken üç kalmıştır. Bu şeklin çevresini soruyor sana. iki, üç daha beş, beş daha on, altı daha on altı. Şeklimizin çevresi on altı oldu. yedi numaralı soru dikdörtgen sorusu. Diyor ki bir tane dikdörtgenimiz var. Önce dikdörtgenimiz oluşsun. Bu dikdörtgenle ilgili kısa kenar A, uzun kenar B olursa A çarpı B bu dikdörtgenin alanıdır. Şimdi diyor ki öğrencinin bulması gereken cevap kırk sekiz. Yani alan kırk sekizmiş arkadaşım. Bulması gereken bu. Ama bulmamış. Ne bulmuş? altmış bulmuş. altmışı şöyle bulmuş. Bir köşegen göstereceğim şimdi sana. Çiz bunu. Bu köşegeni çizseydim olur muydu? Olurdu. Boyları aynı zaten bunların. Şimdi diyor ki sana kısa kenar ya da uzun kenar söylemiyor. Diyor ki bir dik kenarı ile köşegeni çarptı, altmış buldu diyor. Yani yanlışlık yapmış. Bak ne diyor? Dik kenarların çarpımı olarak yazacağına bir dik kenarla bir köşegen çarpımı olarak yanlış yazdı.
Şimdi sen yanlış yaz gel. Şimdi tek sorun şu. Umarım burada bir kuşkuya düşmemişsindir. A dediğim dik kenarla mı x'i çarpacağım? Yoksa B dediğim dik kenarla mı x'i çarpacağım? Fark etmez. Niye? Mesela A çarpı x yaptın diyelim. Yani dik kenar olarak A'yı, köşegen olarak da x'i kullandın. Eşittir altmış bulmuştur demiş, yazdın. Taraf tarafa böldün. A'lar gitti. B bölü x eşittir kırk sekiz ile altmış, on iki ile sadeleşip dört bölü beşi verdi. Sen B'nin olduğu yeri dört kat. Bak burada. X'in olduğu yeri beş kat olarak yazdın. E öbür türlü yapsaydın, yani A ile X'i değil de B ile X'i çarpmış olsaydın dört K'yı buraya bulacaktın bu sefer de. Bir şey değişmeyecekti ki. Şimdi bak beş K dört K özel üçgen üç dört beş üçgeni, şuraya üç K gelecektir. üç dört beş. Öbür türlü de şöyle dört üç beş gelecekti. Yani kısa kenar kısa gibi görünmeyecekti ama cevap değişmezdi zaten, değil mi? Hadi bulalım o zaman. kırk sekiz bulacakmışız. A çarpı B kırk sekiz, en baştan beri yazdığım şu eşitliği kullanıyorum ben. üç K birisi dört K birisi çarparsam üç ile dördü on iki. K çarpı K'den de K kare eşittir kırk sekiz. Sadeleştirdim. K'nin karesi dört. K sayısı iki. Ne lazım? Çevresi lazım. Gel K'yi yerine yaz. iki kere üçten burası altı. dört kere ikiden burası sekiz. Bu altı ise bu altı, bu sekiz ise bu sekiz. Dikdörtgenimin çevresi altı, altı, on iki, sekiz, sekiz, on altı. Bunların hepsini toplarsam da yirmi sekiz yapacaktır. sekiz numaralı muhteşem soruya gelmiş miyiz? Gelmişiz. Önce şekil bir. Bu şekilden bu şekle iki. ikiden de üçe bu şekilde. Katlamalarımızı tek tek yapıyoruz dikkatli bir şekilde. altıyı verdi. Buraya da geldi altı. Buraya da geldi altı. Bak şimdi sen bunu aldın, buraya katladın. Bu altı buraya geçmiştir. Tamam mıyız? Tamamız. Şurası sallıyorum x olsa. Bu x katladığında buraya geçmiştir. Bu üçgen bunun aynısı arkadaşım oraya geçecektir. Bu altı yukarıya çıkmıştır. Y desem şuraya ne diyeceğim? altı eksi y diyeceğim. Bu üçgeni de buraya katlamış. Bu y'yi al buraya koyacaksın. Tamam mıyız? İnşallah tamamızdır. Şurayı bilmiyorum, sadece z demek istiyorum. X ile z'yi toplayıp buraya x artı z yazıyorum. Ve bu üçgeni ben madem katlayıp buraya getirdiğime göre bu üçgenin bu kenarı katlandığında bu tarafa geçmiştir. Ne yazıyor? X artı z. Al buraya da x artı z yazalım. Şimdi unutma, x artı z'yi oraya yazacağım. Şuranın tamamı x artı z olacak. Aşağıya altı bırakmışım. Kalan x artı z eksi altı da buraya girecektir. Tamamızdır umarım. Şimdi şuna dikkat et. Bu mavi bölgenin çevresi sana yirmi dört olarak veriliyor. Bak nerede? Burada çevresi yirmi dört. yirmi dört sayısı eşittir. Hadi toplayalım tek tek. altı eksi y, y, z, x artı z eksi altı ve x. Bunların toplamını alacağız seninle. Bak şimdi eksi y var, artı y var. Y namına hiçbir şey kalmadı.
Başka bir şey gidiyor mu? Artı altı var, eksi altı var. Bunlar da gidiyor. Kafanı karıştırmayıp tek tek yazıp yan yana toplayabilirsin. Ben şu anda gözle yukarıdan bir gez gezdir, göz konuşamadım. Göz gezdiriyorum, evet. Göz gezdirmek. Şu z, bu da z, iki z. Bu x, bu da x, iki x. Yani sadece iki x ve iki z var. Şöyle iki x z diye yazarım. X z'yi yirmi dört bölü ikiden on iki olarak bulurum. Hocam X Z on iki, evet uzun kenar on iki. Dikdörtgenimizin alanı lazımmış. on iki çarpı altı, altı kere on iki yetmiş iki dikdörtgenimin alanı. Testin son sorusuydu. O zaman testi bitirdik. İyi çalışmalar.